Arkadaşlar. Bugün sizlere usta çizim yeteneklerimi ve çizim tahmin etmede ustalığımı göstereceğim. Öncelikle şunları bir susturalım. Tamam. Evet. Bu ne? Bu ne? Shift mi ne bu ama? Bu ne ya? Şşş. Bildim. Ya bildim ben. Arkadaşlar bildim. Ya bildim ya. Arkadaşlar ben kabul etmiyorum. Engel. Engel. Evet. Aa, bildim lan. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ustalığıma bir bakın. Görüyorsunuz. Ben bir şey demiyorum size. Daha çizmeden tahmin ettim. Yani ben nasıl usta olduğumu gördünüz. Bu yüzden işte videoyu beğenip like atmayı unutmayın. 6 tur sonra da ben çizecekmişim. Ben çizince de zaten videoyu duraklatırım muhtemelen. Evet. Otobüs olduğunu şimdi anlayabilirler adam. Herkes anladı da. Ha tamam. Bak ilk ben bildim abi. Hayırdır lan? Guys, bus. You're a big. Abi ne oluyor? Doğru ne bu? Door. Door hand mi ne bu ya? Door. Pick ne ya? Door pick mi ne abi bu? Door. Arkadaşlar bunu bilemezdim. Buna İngilizcem yetmedi. Buna İngilizcem yetmedi arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Gerçekten. Arkadaşlar buna İngilizcem yetmezdi. Gerçekten diyorum size. Bende suç yok. Bende suç yok. Bende suç yok arkadaşlar. Bunlar birbirlerine söylüyorlar lan. Di. Tövbe. Evet bakalım. 5 harfli.
Olmuyor. Tamam, buldum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz usta baba adam olun. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, ustalığımı anlatmaya gerek yok ya. Anlatmaya gerek yok abi. Var mı anlatmaya gerek? Yok bence. Swing abi, bak yazıyor işte ya. Ben report diyeceğim. Bot kick lan. Oğlum niye yazıyorsun sen? Niye yazıyorsun? Bizim emeklerimiz gitti ya. Benim pek bir emeğim yok ama bunda arkadaşlar. Neyse. Neyse. Kuşlarım arkada delirdi. Ne yapıyor lan bu? Ya abi mal mı? Pardon. Deli misiniz siz ya? 2,5 milyon puan. Ne? Evet. 2,5 milyon puan nedir? Ay. Bu ne lan? He. Abi tamam ya. Arkadaşlar bu sefer ilk bilemedik. Ama çitim işte. Ya. Çok hızlı yazıyorlar abi ya. Arkadaşlar görüyorsunuz usta yetenek. Bu video pek sarmayabilir. Bir yine çekerim ben bu videodan sonra. Ya abi umarım bana da böyle kolay gelir. Bak iki tur kaldı. Yani bir tur kaldı diyeyim. Aga be William. Ha, Grace yazacaktık. Hala bilemiyorlar ya. Gel William yanıma otur. Ah be William. Lobotomi William. Ay, lobotomi William ne demek ya? Evet, devam ediyoruz. Bu video muhtemelen kısa sürecek ya. Kaç dakika bakayım? 6-7 dakika falan sürer muhtemelen. Dün 17 dakikalık video attım yani. O kadar da değil hocam. O kadar da değil. Cheese. Bakın.
Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne lan? İyi. Abi ne yaptı o? Bu neydi? Bu ne ya? Ne yaptı bu ya? Arkadaşlar bu ne? Ne yaptı bu? Abi ben anlamadım ya. Tiger. Allah kahretsin. Tek ben bilememişim. Frame block. Heh. Çok sağ ol. Block bu kadar. Square yazacaklar net. A, blok işte. Ama ne yapmam lazım başka ya? Ne yapayım? Evet, kimse bilemeyecek. <laughs> Heh. Sonunda ya. Abi ya. Blobuk. Blobuk yazdı ya. Abi herkes bilecek ki şimdi ya. 3 nokta da koyalım. Abi bilemiyor. <laughs> Yok yok, onu yazmıyor. Tamam. Tamam. Yok abi, siz mal mısınız ya? Ondan sonra ne yazmış mal? Arkadaşlar bundan sonra. Bildim. Adam adam. Kardeşim ben hile miyim? Ben hile değilim arkadaşlar. En azından videoyu bir 10 dakika yapalım arkadaşlar. Hatta bu elden sonra. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi usta çizimlerimi ve usta bir tahmin yeteneklerimi gördünüz bu videoda. Bir dahaki video muhtemelen ya bu gece gelir ya da yarın gelir arkadaşlar. İnanın bilmiyorum. Şunu da yapayım. Değilmiş.
Ay neydi lan bu? Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Unutursanız çok kötü şeyler olur. Bay bay.